Bir ses yükselecek. Cehennemin derinliklerinden bir çığlık gibi. Ey Rabbimiz diyecekler. Bizi buradan çıkar. Bir daha asla yanlış yapmayacağız. Ama artık ne çare? O gün geri dönüş yok. Azap kesintisiz, pişmanlık tarifsiz olacak. Ve bir başka topluluk. Başları dik, kalpleri huzurlu, cennete doğru yönelmiş. Melekler onlara selam verecek. Size selam olsun. Temiz kaldınız. Haydi ebedi kalmak üzere girin cennete. İşte o gün her şey apaçık olacak. Kim neye inandıysa, kim kimi izlediyse, kim nasıl bir hayat yaşadıysa karşılığını eksiksiz alacak. Mü'min Suresi bu büyük hesap gününü anlatıyor ve daha önemlisi o güne hazırlanmak için bugün ne yapılması gerektiğini gösteriyor. Bu sure Mekke'de indirilmiş 85 ayetten oluşan derin bir uyarı manifestosudur. Adını Firavun ailesinden imanını gizleyen ama sonunda cesaretle inancını savunan mümin kişiden alır. Bu yüzden Mü'min Suresi olarak anılır. Aynı zamanda 3. ayette geçen Gafir yani günahları bağışlayan anlamından dolayı Gafir Suresi olarak da bilinir. Bu sure bir yandan Allah'ın bağışlayıcı, rahmet sahibi ve tövbeleri kabul eden yönünü anlatırken, diğer yandan inkarcılara yönelik şiddetli uyarılarla doludur. Çünkü Allah affedicidir ama aynı zamanda cezası da pek çetindir. Affedilmek isteyenle inadına direnen aynı olamaz. Surenin ilk ayetlerinde Allah'ın mutlak kudret sahibi olduğu, ilminin her şeyi kuşattığı ve kullarını asla yüzüstü bırakmadığı vurgulanır. Ardından insanlık tarihinden kesitler gelir. Nuh kavmi, Ad, Semud, Firavun gibi nice inkarcı toplulukların acı sonları gözler önüne serilir. Özellikle Firavun kıssası detaylı biçimde anlatılır. Firavun'un sarayında yetişen ama kalbinde imanı taşıyan o mümin kişinin konuşmaları, cesareti ve tevhid çağrısı bu surenin en çarpıcı bölümlerindendir. Gizli kalmış bir imanın nasıl açık bir davete dönüştüğü, Allah'ın dinine sahip çıkan bir insanın nasıl büyük bir misyon taşıdığı bu kıssayla anlatılır. Yine surenin içinde cehennemlikler arasında geçecek tartışmalara da yer verilir. Dünya hayatında zalimlere, körü körüne uyanlarla onları yoldan çıkaran liderler karşı karşıya gelir. Sizi biz kandırmadık, siz zaten azgındınız derler ama artık bu sözlerin hiçbir faydası kalmamıştır. Aralarında birbirlerini suçlamanın, geçmişte yaşananları hatırlatmanın hiçbir anlamı yoktur. Çünkü azap artık başlamıştır ve bir gün bile hafifletilmeyecektir. Surenin ilerleyen bölümlerinde müminlere teselli gelir. Allah peygamberlerine yardım edeceğini, onları dünyada da ahirette de aziz kılacağını müjdeler. Allah'a yönelenler için zafer kaçınılmazdır. Sabreden, dua eden, affını dileyen, yalnızca ona güvenen kullar sonunda kurtuluşa erer.
Allah onların duasını işitir, gözyaşlarını görür, sabırlarını zayi etmez. Zalimlerse sonunda lanetlenecek, içinde ebedi kalacakları cehenneme sürüleceklerdir. Bu surede aynı zamanda insanın dünya içindeki yeri de hatırlatılır. Allah'ın yarattığı sayısız nimet, gökyüzü, yeryüzü, gece gündüz döngüsü, insan aklına ve kalbine bırakılmış büyük delillerdir. Ama bu açık işaretlere rağmen inkar edenlerin durumu acıklıdır. Onlar dünyadayken kendilerini yeterli görmüş, Allah'a güvenmek yerine kendi güçlerine bel bağlamışlardır. Ne var ki her biri tıpkı geçmiş kavimler gibi son nefeste pişmanlıkla baş başa kalmıştır. Fakat o pişmanlık artık fayda vermez. Çünkü ölüm anı tevbenin kabul edildiği değil, hesabın başladığı andır. Mü'min Suresi boyunca öne çıkan iki önemli vurgu vardır. Birincisi, Allah'a karşı savaş açanların çoğunun servet, iktidar ve kibirle azıtmış kişiler olduğu bildirilir. Bunlar zalimdir, gösterişe düşkündür, hakikate kulak vermezler. İkincisi ise Allah'a inanan kulların duruşudur. Sabırla, sadakatle, Allah'a sığınarak hareket ederler. Mücadele ederken güçlerini değil, dualarını ve teslimiyetlerini öne çıkarırlar. Gerçek müminin yolu budur. Davet eder, sabreder, affeder ama asla zulme boyun eğmez. Allah da bu kullarının yolunu açar, yardımını esirgemez. Hz. Peygamber, Mü'min Suresinin ilk 3 ayetinin faziletini özellikle vurgulamıştır. Sabah ya da akşam bu ayetleri okuyan kişinin Allah tarafından korunduğu bildirilmiştir. Çünkü bu ayetler Allah'ın rahmetini, bağışlayıcılığını ve kudretini aynı anda dile getirir. Kalbi sıkılan, yolu daralan, imanı tazelenmek isteyen herkes için Mü'min Suresi bir sığınaktır. Hatırlatır. Affedilmek isteyen affa layık olur. Samimi olan kazanır. Sabreden kurtulur. Allah'a teslim olan yalnız değildir. Ve sure biterken helak edilen kavimlerin son sözü yankılanır. Şimdi inandık ama artık geçtir. Bu söz ne geçmişi değiştirir ne de azabı kaldırır. Asıl kazanç vakit varken yapılan tercihtir. Mü'min Suresi her birimize şu soruyu sorar. Sen vakit varken Allah'a yönelenlerden misin? Yoksa son anda keşke diyenlerden mi olacaksın?